Yepyeni bir Minecraft serisiyle karşınızdayım. Ve gördüğünüz gibi ben Yeşil Kaplan. Başladığımız yer burası. Bu serinin adını siz belirleyeceksiniz. Siz ne yorumlar yazacaksınız. Ben de ona göre belirleyeceğim. Ama siz bir şey söylemezseniz ben seçeceğim. Başlayalım. Ben aslında benim silmiş bir tane videom var. O video aynı Minecraft videosu. Sonra o da bir seriye başlamıştım. İlk bölümüydü. Ama şu an o videoyu sildim. Kanalımızı, kanalıma istediğiniz kadar bakın. Tek bir seri var. Aslında bu biyom güzel. Değil mi? Aa, açılıyor. Yani bu demek aşağıda slash caves var demek. Aynada bilmeyen ne olabilir? Eğer bu ağaç varsa altta slash caves var. Slash caves'te aha, bu güzel. Slash caves'te böyle hani yosunlu mayalı olur ya, orası. Bu ağacın yerini unutmayalım. Ben evimin çok iyi bir yer yapmayı düşünüyorum. Şimdi mantar almam lazım. Mantar çıkmadı. Hadi be, bir mantar çıkmayacak mısın? Mantar çıkmıyor mu ya? O sonunda bir mantar çıkmadı. Evimi bence böyle yapayım bence. Tamam. İlk bölümden direkt slash case falan bulacağım. Ne düşünüyormuştum. Böyle devam edelim. İsim öneriniz varsa yorumlara yazın. Aklıma isim gelmiyor. Sonra ben seçince demeyin bana. Arkadaşlar fark ettiyseniz o göz düğmesine tıklayınca farklı görünüme geçiyorum. Bu ben bir YouTube kanalında görmüştüm. O da de, denedim oldu. Ama hangi YouTube kanalını hatırlamıyorum. Bir kazma, bir balta, bir kılıç, bir de fırın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de yedekte iki tane kalsın. Bunlar da yedek kalsın.
Nerede benim çalışma masam? Kılıç, kazma, balta, bir de fırın. Orada niye bir şey yazıyor? Ha, bulmuş. Değil mi? Sen şuraya. Siz nasıl düzen yapıyorsunuz? Vallahi ben düzeni böyle yapıyorum. Hatta kazma yapmayacağım. Fırında pişireyim. Sonra gel hatta. Biraz kasılalım, evimizi öyle yapalım. Birazcık yemek de toplayalım. Yemek çok önemli. Ya bu niye? Ben bunu unutmuşum. Bir de balık da toplayabiliriz ama balıklar suyun altında çok zor yakalanıyor. Aslında şu bunlar niye dizilmiş böyle ya? Baksana da dizilmiş bildiğin üç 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 ay teker teker askerler gibi. Bu uzaktan dizilmiş sandım, bunlar dizilmemiş tam. Bu ağaç da çok dörtlü dörtlü çok kalın oluyor. Bu biyom çok kapalı bir biyom olduğu için renk olarak değil, renk olarak da kapalı ama etraf böyle çok kapalı. Bu yüzden ben de bu biyomda daha çok yukarıdan geziyorum. Siz de bence böyle yapın bundan sonra. Bu taktiği çok seviyorum. Hem de ağaçlar da uzun değil, huş ağaçlarına falan göre. Durun bekleyin, ben bir şey yapıp geliyorum. Geldim. Küçük bir ayarlama yapmayı unutmuşum. Bu ayarlama olmazsa seri çok hızlı bitebilir. Şu an ben olaraklayım da bu şimdi düşeyim falan hiç uğraşmıyorum. Yani düşme ihtimalim var. Ama yapma ihtimalim de var. Ben iki ihtimalde ben yapma ihtimalimi seçiyorum yüzde yüz. Güzel yapı falan yok mu ya? Mesela bir karakol. Karakol deyince kuleler oluyor ya. Yağmacıların. Karakol deniyor. Yağmacı karakolu. Ben de anlamıyorum. Ben karakola benzetemiyorum hiç. Sonra orada balkabağı var. Ama balkabağı çok önemli hiçbir şey değil.
Siz bir şey görüyorsanız yorumlara yazın. Ben göremiyorum. Hem bir yapı falan olsa güzel olur aslında. Devam edelim. Bu ağaç da kocaman ya. Çiçekler var. Çiçekler işime yaramaz. Aslında dur hemen şuradan azıcık maden yapabiliriz. Yine zombi köylü. Vuramazsın ki sana. Ölsen sen de artık. Bir de bu biyomda gündüz canavarlar tekrardan da gece olunca ölmüyorlar şimdi. Sen bana çok lazımsın. Lan yeter. Zombi köyü spawnları falan mı geldi? Ben zombi köylü nadir diye biliyorum. Çok olmasa. Şu an siz göremiyorsunuz. Çok net. Böyle bir ödüm koptu. Bir gün adam jumpscare yaptı. Ah! Ya alt tarafı bir kömür kırdım. Meşale yapacağım. Adamlar bize tuzak koymuş. Şu yiyeceğim şunu. Ben maden yapmaya geldim ya. Size zarar vermeyeceğim. Korkmayın. Burada devam etmiyorum abi. Aha burada bakır var. Bakır'ı ne yapacağız bilmiyorum. Sürümüm yeni bir sürüm değil. Bana demir lazım ya. Ben ne yapayım bakır yapıyorum ya. Demir verin işte bana. Şuradan yukarı çıkalım. Çok karanlık burası. Başka su. Ama sularda aslında böyle şeyler var. Lapis mi gördüm ben? Evet. Ama lapisi taş kazmaya kazdım. Ben kazılmıyor diye biliyorum. Bence kazılmıyor. Gece olmaya başladı.
Ben buraya yerleşeceğim. Şuraya mesela. Şuraya. Bir de şuraya. Bugünlük burada kalacağım. Sizi çok sıkmayacağım. Bu arada hiç onu size göstermeyeceğim. Çoğunluk büyük ihtimalle. Bütün gece boyunca. Sen falan pişirmiyor musun? Pişirebiliyormuş aslında. Kullanıyoruz. Tamam, ben gündüz olmasını bekliyorum. Bir bakalım. Şöyle. Oldu herhalde. O balkabağı varmış burada, biraz balkabağı toplayalım. Bütün gece boyunca bir zombi geldi. Başka bir şey olmadı. Evet, bir şey kaçırmadım kısacası. Dur, fırından yemekleri de alalım. Bunlar pişmedi ya. Bu da yeter. Yani şu anlık yeter bana bence. Merak etmeyin, bu güzel bir maden değil. Ben bekle Bedrock oynuyorum. Siz bilmiyorum. Ben Bedrock oynuyorum. Ve bence Bedrock daha iyi. Ama Java niye kendine özel isim varken Bedrock Katman Kayası'nın ismini koymuşlar? Çok saçma. Ona da o zaman mesela Java'ya da desinler ki sheep. Koyun desinler. Ah, örümcek. Aslında siz de güzel. O sen de öldürsen daha lazımsın. Sizden bir tane yay falan yapabileyim. Bak üç taneydi. Aslında bir yay falan yapabileyim. Ama şu an korkum yok. Yani yay işime yaramaz.
Çıkmaz sokağa geldim ya. Bu biyom bitmiyor. Aa, şu ağaç. Bu çok nadir bir biyom. Oraya gitmem lazım. O büyük ağaçlar çok nadir. Ben öyle biliyorum. Hem de zaten o biyomda severim. Gitmişken en sevdiğim köy de o biyomun köyüdür. Bilmem, bana çekici geliyor. Arkadaşlar siz biliyor musunuz mu? Nadir mi şunlar? Ben nadir diyebiliyorum. Baksanıza çok güzel gözüküyor kocamanlar. Aşağı nasıl ineceğim ya? Atlasam mı? Bu niye kayıyor? Bu baksanıza üstü böyle altı böyle kayıyor. Altı kayıyor. Çok kayıp. Hadi iki biyom kesişmiş şöyle böyle olmuş. Bakalım güzel bir köy falan bulabilecek miyim? İnşallah bulurum. Köy bulursak bayağı iyi olur. Şuradan da benim için alayım. Birazcık kullanayım. Ah, o ne? Tek versus tek mi? Geç gel. Ve saklanayım. Yer mi çıktı? Ama buraya işimize yaramaz ki ya. Okul da yok zaten. Çok gerek yok aslında. Şu kadar yeter. Eskiden on beş dakikadan uzun çekemiyordum. Ama artık istediğim kadar çekebilirim. Bir biyoma gelince o biyomdan çıkamıyordu ya. Bak bu ateş böceği çalsın. Lan. Nasıl bir şey? İki blokluk o. Bak bu yapıyor dönüyor. Köy, köy arkadaşlar. Çok şanslıyız. İyi köy lafın üstüne çıkar derlermiş. Aslında öyle bir şey demiyorlardı. Bir bakalım bu evde neler var. Ha, sandık var. O kesin işimize çok yarar.
Bütün her şeyi de içine koyduk. Şunları da koyalım buraya. Yok bu koyulmuyor. Eşyalar tek Eşyalar altmış dört tane eşya sayılır. Saçma bence. Bir yatakta ev bulursam aslında ben pasikaları takip ederek gideceğim. Bakalım. Bu iki kapılı ev var. O o o o. Burası çok güzel. Bir şişme masası da var. Ben hemen geliyorum. Niye gitmedim? Gitmedim işte. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Küçük bir araba da yaptım. Artık burada benim yatağım var. Burası neyse. Burası sandıklı. O patates yiyeyim ben. Ekmek de var. Odun. Fidan. Bu. Ve bal kabağı var. Acıkmıştım aslında. Nasıl bir kan ateşi ama ben kullanayım bence, alayım. Da kan ateşini koyunca düz o da kendisi gelmiyor ki. Burada demir set. Oy lan çok güzel. Ha kalmış. Bu köyün artık koruyucusu benim oğlum. Demir golem çünkü ölecek biraz. Nereye gidiyorsun? Bir şey. Bak burada sana çıkış yaptım. Ha hadi gel. Gel. Düşme. Geç işte bir daha. Ama bak burada böyle bu önemsiz bir ev. Sandık yok içinde. Buradan bir iyi maden yaparız. Büyük ihtimalle bir dahaki bölümde maden. Her yer sandık olsa bu yeraltı evi yapmışlar. Oo yo yo bu büyük ihtimalle demirci. Çünkü demirciden böyle şeyler çıkıyor diye biliyorum. Evet, büyük ihtimalle bu demirci. Ben demirciden böyle şeyler çıkıyor diye biliyorum. Zümrütler, mühimmetler. Bakarsın bir köylüyle ticaret yapacağımız zaman. Çıkalım. Şu köyün demir golemini bulsak kesip bu nasılmış?
Hey köylüler, bana demir golemin yerini söylemek zorundasınız. Tüccar sen ne satıyorsun? Bakalım. Aslında bir tane P L Garden tohumu alabiliriz. Sen kal. Merhaba abi. Senin sandığın var mı? Yok hadi sen. Evde saklan. Bakalım. Yıkma tırga var. Çalalım. Yerimize koyalım. Bu batırla mı da hızlı koyuyormuş? Bunu yeni öğrendim. Hızlı değil mi ya koyuyor? Hadi, ah demir golem. Dur hemen blok alalım. Ya ben içine koymayacağım ama ya. Durun bekleyin. Gün bir uyuyalım. Çekil bakayım. Ben size uyuyacaktım ya. Envanter de keşe doldu. Çekil. Ben kesin demir goleme söylemeye gitti. Ben kesip geliyorum. Bununla daha çok işimiz var. Kestim. Şu an arkadaşım olsaydı çalmıştı şu an kadar. Siz nesiniz? Deli güldü falan mı herhalde? Başka hangi yerler var acaba? Burası nereye gidiyor? Baksana buralar boşta gidiyor. Buradan geldim zaten. Buralardan gelmedim. Buralara gelmedim daha. Buralar önemsiz. Hop. Hop. Bu, bu demirci büyük ihtimalle. Ben yanlış söylemişim. Bu tam da ondan daha iyi güzel şeyler çıkmıştı. Çekil. Bedava demir. Buna hayır demem. Bedava demir kırdı. Lan kaçtı.
Arkadaşlar bugünlük bölümümüz bu kadar. Da.